Bugün harika bir videoyla karşınızdayız. Bir tarafta Fenerbahçe, diğer bir tarafta da Galatasaray. Türkiye'nin en önemli derbisi ve biz bugün bu derbiye hem F C yirmi beşte yeni gelen Şükrü Saraçoğlu'nda oynayacağız, hem de F C Mobile'de oynayacağız. Bakalım neler olacak. Bu video biliyorsunuz çok özel bir video ve o yüzden bu özel video için sizlerden özellikle hem Fenerbahçelilerden hem Galatasaraylılardan harika bir beğeni sayısı bekliyoruz. Herkes beğenirse hedefimiz ne? beş bin beğeni bu videoya yakışır.
beş.
Bu videoya katkıları için E A Creator Network'e çok teşekkür ederiz. Herkes like'ını, hype'ını göndersin ve tabii ki yorumlara ne yazsın? Maç skor tahminlerinizi herkes aşağıya yazsın. Bizlerin tahminleri nedir abi, senin tahmin maç hakkında?
Sen başla.
Tamam, ilk ben söylüyorum. Ben tabii ki ikimiz de Fenerbahçeliyiz, bilmeyenler için söyleyelim. Ve tabii ki Fenerbahçe'nin kazanmasını istiyorum. Skor tahmini olarak da üç sıfır. Evet, üç sıfır. Gol söylemeyeceğim ama üç sıfır kazanacağımızı düşünüyorum. Benim skor tahminim bu şekilde. Senin ne?
Benim tahminim şu. Ben niyeyse bu maçtan sıfır sıfır beraberlik kokusu alıyorum. Aynı geçen seneki ilk maçta olduğu gibi sıfır sıfır bitecekmiş gibi geliyor. İlk iki takımın da öncelikle yenilmemeye her zamanki gibi oynayacağını düşünüyorum. Ama bir taraf kazanırsa Fenerbahçe'nin bir sıfır kazanacağını düşünüyorum. Tabii ki de Fenerbahçe olduğu için doğal olarak Fenerbahçe'nin kazanmasını isterim. Şöyle bir olay var. Şu an biliyorsunuz puanlar Galatasaray on beş puan, Fenerbahçe on üç puanda. Galatasaray kazanırsa büyük bir avantaj elde edecek ve beş puan fark olacak.
beş puan.
Fenerbahçe kazanırsa Galatasaray'ın önüne geçecek bir puanda.
Aynen.
Fenerbahçe'de bir avantaj elde etmiş olacak. Biliyorsunuz geçen sene lig şampiyonluk çok yüksek puanlarda bittiği için üç puanda Fenerbahçe şampiyonluğu kaybetti. O yüzden bu maç üç puan değerinde olsa, olsa da aslında hem psikolojik üstünlük hem de rakibini yenme açısından çok önemli bir maç olacak. Umarız güzel bir maç olur, gollü maç olur diyeceğiz ama maalesef o olmama ihtimali çok yüksek her zamanki gibi.
İşte olmayabilir.
Ya bu şekilde tahmin, siz de dediğimiz gibi tahminlerinizi kaç kaç biter, gol olacağını düşünüyorsanız golleri kim atar, şu dakikada olur, belki dakikada tahmin yazabilirsiniz. Yazabilirsiniz. Bugün hem F C Mobile'de hem de ilk olarak F C yirmi beşte maçı yapacağız. Şimdi F C yirmi beşte ben Galatasaray olacağım. Enes Fenerbahçe olacak. Mobile geçtiğimizde de ben Fenerbahçe olacağım. Enes Galatasaray olacak.
Aynen öyle.
Tam tersi yapalım. Birimiz bize bir oyunda Galatasaray, birimiz Fenerbahçe oynamış olacağız. Biliyorsunuz hem E A Fenerbahçe ve Galatasaray'da da partnerlik anlaşması imzaladı. İlk defa hem Fenerbahçe'nin Şükrü Saraçoğlu stadı hem de Galatasaray'ın Rams Park stadı oyuna resmi olarak gelmiş oldu. Hem de onu da görmüş olacağız. Maç yarın Şükrü Saraçoğlu'nda olduğu için bugün Şükrü Saraçoğlu'nda oynayacağız.
Ev sahibi Fenerbahçe.
Artık ligin ikinci yarısındaki maçta da yaparsak da orada da Rams Park'ta oynarız diye düşünüyoruz. Başlayalım Enes hocam o zaman.
Evet, zaten menümüzdeydik ve gördüğünüz gibi formalar bu arada gerçekten güzel yapılmış. Zaten daha önceki senelerde aslında yine fena değildi.
Formalar hep güzel oluyor. Sadece şeyi kötü oluyor. Fontu, yazı fontu kötü oluyor.
Evet, yazı fontu bazen olmuyor biraz. Onun da sorun var ama formalarımız yine iki takım da ev sahibi olarak çıksın. Ve takımlara baktığımızda şimdi dizilişleri nasıl yapabiliriz? Dizilişler e, gerçeğe göre de yapabiliriz. Aslında yapmayabiliriz. Tamamen fark etmez.
Böyle kalsın ya. Böyle kalsın.
Hiç istersen oynamayabilirsin.
Böyle ka-
Sadece ben aslında Dzeko yerine En-Nesyri'yi oynatmak istiyorum. Onun dışında başka böyle bir Amrabat'ı yediye alabiliriz.
Bakayım ben.
Ee, Oğuz'un kartı nasıl? Oğuz'un kartı? Ay, Amrabat'ın burada. Oğuz hızlı mı bakalım bir. Şöyle. Oğuz seksen bir.
seksen.
Yani kalsın burada.
Ben böyle oynayacağım.
Tamam, ben de böyle o zaman. Djiku böyle olsun. Tamam. Kadro bu. Gördüğünüz gibi.
Tamam.
Bir tek En-Nesyri'yi ilk on bir koydum.
Süreye bakalım. Süre kaç dakika?
Süre dört dakika. Direkt o zaman oynatalım böyle. Ama yağmurlu olmasın.
Oynatalım. Yok, yağmurlu olmasın.
Yağmurlu olmasın. Yağmurlu olmasın. Hemen şöyle şuradan geldik. Buradan şöyle
Saati de yirmi yapalım hocam. Bizim saatte yirmi diye maç.
hava durumu açık diyoruz.
Açık olsun hocam. Saat, hava durumu nasıl olacak?
Saat yirmi.
Maç saati yağmur falan var mı onu bilmiyorum ama.
Onu bilmiyoruz ama aynen o, o şekilde kalabilir. Buradaki bunun önemi var mı?
Yo. Biz kendimiz oynayacağımız için.
Kalsın. Aynen. Ev sahibi kalsın, önemi yok. O zaman hazır mıyız?
Hazır hocam.
Ve maçımıza başlıyoruz ve karşınızda tam girişte açalım ki Şükrü Saraçoğlu'nu tam görün ve gerçekten çok güzel yapmışlar.
Bu arada seslerin hepsini kapattık.
Evet.
Telif olabileceği için. O yüzden seslerin hepsini kapatmak zorunda kaldık. Osimhen de maskeliymiş.
Fena, harbiden güzel duruyor.
Evet.
Ve şimdi hazırsak buradaki animasyondan sonra karşınızda iki tane koreografi var.
Stat, stat çok güzel gözüküyor.
Fenerbahçe yıkılmaz, bir de Mayıslar bizimdir Galatasaray'ınki de. İki tane yapmışlar. Onlar da bu şekilde, biri burada.
Hocam bu koreografiyi görünce aklıma ne geldi biliyor musun?
Alex'e benzeyen,
Hayır. Süper süper finalde yıkılan...
işte Alex'e benzeyen işte aslında Alex o aslında.
Heh, doğru o. Aa doğru doğru.
Aslında Alex o.
Süper finalde yıkılan kore-, koreografi geldi aklıma.
Kolu yıkılıyordu. Ah be. Çok güzeldi ama koreografi.
O süper finalde var ya ne zevkliydi ya.
Evet.
Vallahi öyle bizim lige o lazım, o heyecan lazım, müthiş ya.
Evet. En-Nesyri'yi görüyoruz. Karşınızda yirmi yedi yaşında dikkat çeken oyuncuymuş. Etrafa bakıyoruz, harbiden stat çok güzel olmuş. Yani güzel bir tasarım. İyice incelemişler, yapmışlar. Ve drone, aa, drone çekim yayınlarda da oluyor arada.
Artık yapmıyorlar ki.
Bazen oluyor mu arada? Öyle, ama önemli maçlara bak. Yarın olur bak. Yani şu an bugün aslında.
Hocam önceden ne güzel örümcek kamera falan vardı.
Evet.
Şimdi yok.
Dizilişler bu şekilde görüyorsunuz. Zaten az önce gördünüz. Fenerbahçe yedekleri de görüyoruz.
Fenerbahçe stadında iki tane merak ettiğim şey var. V I P alanı yapmışlar mı? Yeni V I P tribünü. Ve deplasman tribünü nasıl gözüküyor onu merak ediyorum.
Evet, ona bakabiliriz bu arada maç içinde. Ve şimdi Fenerbahçe bu şekilde.
Geçelim hocam üstüne artık.
Evet, geçebiliriz buralara. Hazır mıyız o zaman? Ben Fenerbahçe'yim. Abim Galatasaray ve hazırsak maçımıza başlıyoruz. Şu an burada kendi aramızda ilk kez bu arada F C yirmi beşte maç yapmış olacağız. Ve oyuna da daha yeni alışmaya da çalışıyoruz. Yani buradaki oluşacak herhangi bir skor Yani herhangi bir şey değil yani. Bu gerçeği de yansıtmayacak. Tamamen eğlence amaçlı. Hem de bu şekilde sizler de hep derbi videoları da istiyorsunuz zaten. Böyle bir video yapalım dedik. Ve şimdi o zaman hazır mıyız abi spikerliğe?
Hazırız. Şimdi Jakobs, şunu söylemek istiyorum en baştan. Ben uzun zamandan beri, geçen sene Ocak'tan Kas- Kasım ayından beri FIFA oynamıyorum. Hani bildiğiniz hiç oynamıyorum. Enes'le de maç yapmıyorum.
Ben kendim oynuyorum Ultimate Team ama abim
Sadece bugün bir oynay- oynayayım dedim. Hani biraz elim alışsın diye. Biraz fut oynadım. Futta maç yaptım. Elim alışsın diye. Ondan dolayı hiçbir hani şeyim yok yani, nasıl diyeyim. Refleksler biraz azalmış uzun zamandan beri oynamayınca. Şöyle oluyor mesela bende. Ve uzun süre PlayStation oynamayınca, PlayStation kolunu elime alınca biraz garip hissediyorum. Size de oluyor mu bilmiyorum da.
evet
Bana en azından öyle oluyor. Siz spiker yapayım mı?
olur.
Şimdi Tadic korneri kullanıyor.
Aa!
Muslera çıktı ve aldı.
Süre aldı.
İleride kim var? Ziye. Solda Barış Alper ilerliyor. Osimhen'den bir koşu var. İlerliyor Osimhen. Bra Osayi Samuel karşısında. Os Osimhen çekti. Pa şut pasını verdi Mertens. Mertens şutu ve gol.
Oo. Yalnız gerçekte bu yaşanırsa sıkıntı.
Mertens.
Sıkıntı.
İşte hocam Fenerbahçe kaybederse çok sıkıntı olma ihtimali yüksek.
Evet, dakika on üç ve bir sıfır. İlk Galatasaray öne geçiyor. F C yirmi beşte. Devam ediyoruz.
Şimdi Fenerbahçe'ye bir geriye düştü ve maçı tekrardan başladı. Tadic. İsmail oynadı. İsmail'den Szymański. Fred. Solda Oosterwolde. Bir güzel bindirdi. Ortası içeri doğru. Top sekti orada.
Çok sever, çok sever.
Top sekti. Muslera ne oluyor?
Aa! Ne oluyor?
Jakobs. No, ne oldu orada?
En-Nesyri takla attı.
Şimdi Barış Alper. Mertens. Top Osimhen'de. Osimhen sol oynadı. Jakobs. Jakobs pası yine Osimhen'e. Şimdi Mertens ilerliyor. Ceza sahasına girdi Mertens. Baktı. Osimhen içeride. Osimhen çekti. Osimhen ters.
Nasıl kaçtı o? Ters ayak.
Ters ayağına geldi hocam.
Evet, büyük ihtimal.
Ondan. Bu arada Osimhen de bizim ligde yani seksen yedi rating şu an futta kartı. Diğerleri en yüksek kaç? seksen üç mü var? seksen dört var mı hiç?
Evet.
Hani şey gibi duruyor. Sır, şey aradan hani böyle kısa boylular arasında uzun boylu çocuk olur ya. Aynı öyle sırıtıyor. Şimdi En-Nesyri, Davinson.
Geçemedik orada.
Sara. Pası yine Barış Alper solda. Pası şimdi Kaan. Kaan'dan Ziye. Ziye oynamaz muhtemelen. Sakat da herhalde. İyileşti mi bilmiyorum da. Torreira pası. Osimhen. Osimhen'den Ziyech'e. Ziye ilerliyor. Ziye çekti. Şimdi Osimhen de kaldı. Ziye baktı ama Fred Osimhen'den topu söktü aldı. Şimdi Szymański solda Sen Maxim, Sen Maximan, Maximin karşısında Kaan. Ama Kaan Ayhan söktü topu aldı kolay bir şekilde.
Aa.
Oosterwolde, Szymański, En-Nesyri, Abdülkerim geri döndü kalecisi Muslera. Muslera uzun oynadı. Jakobs indirebilecek mi? İndirdi Mertens. Solda Barış Alper, karşısında Osayi. Barış Alper Osayi'den sıyrıldı mı? Sı- sıyrılamadı. Topu kaptırdı. Tadic. İsmail. Ama Torreira araya giriyor.
Çok kalabalık.
Torreira sağdaki boş olan Ziyech oynadı ama Ziyech karşısında hemen Oosterwolde geldi. Ama Ziyech pası hatalı, Fred araya girdi. Şimdi top Oosterwolde'de, Saint-Maximin'le oynadı. İlerliyor Saint-Maximin. Kaan ayağından sıyrıldı. Pası En-Nesyri ama Abdülkerim yine araya girdi derken orada bir pas hatası oldu ama top Davinson Sanchez'de kaldı. Şimdi Barış Alper. Osimhen'le oynadı. Osimhen baktı. Mertens'te bir pas. Çağlar topu alabilecek mi? Alamadı Osimhen. Ceza sahasında önü boş. Osimhen.
Osman'ı nasıl durduracağız ki?
Osimhen. Victor Osimhen iki sıfır.
Çok büyük fark. Durdurulmuyor yani. Harbiden durdurulmuyor.
İşte onu burada hani dediğim gibi hocam küçük çocukların arasında hani bir ara bir tane şey vardı, resim vardı.
Aynen öyle.
on altı yaşında mı iki metre boyu olan bir basketçi mi ne basket oynuyordu.
Aynen.
Aynı onun gibi oldu ha. Şimdi Saint-Maximin ilerliyor. Kaan Ayhan gelecek mi?
Nasıl topu kaptı öyle ya?
Oo, Kaan Ayhan aldı o topu söktü. Sara. Jakobs. Bir uzun pas. Osimhen aldı ama hiçbir arkadaşı yok. Ve derken ilk yarı Galatasaray'ın iki sıfır üstünlüğüyle sona eriyor.
İlk yarı bitiyor. İnanılmaz. Gerçekte yaşanırsa
Yaşanabilir hocam, hiç belli olmaz. Hani bir bakmışsın Galatasaray altı atmış, bir bakmış Fenerbahçe altı atmış, bir bakmışsın hiçbir şey olmamış.
yani fena şey olur.
Hani geçen sene hatırla, bir tane isabetli şut var. O da Ziyech'in otuz metreden vurduğu kaleci alıştırma şutu. Hiçbir şey yoktu yani.
Doğru.
Şimdi İsmail. Pası Saint-Maximin. Solda Auster. Ceza sahasına girdi pası. En-Nesyri. Boş pozisyon ve En-Nesyri bulduğu boş.
Vay.
En-Nesyri aynı gerçekte böyle yapacaksın hocam.
Evet.
Atacaksın, o ceza sahasında bitirir.
Doğru.
Hani En-Nesyri'den Dzeko gibi bağlantı oyunu yapıp geriye gelip hani oyun kurmasını falan beklemek biraz saçma. Çünkü adam öyle değil, karakteri öyle değil. Yani profil öyle değil diyelim. Torreira araya girdi. Mertens. Szymański, En-Nesyri ama topu kaptı Davinson. Ziyech pası Osimhen. Osimhen, Mertens ama Mertens kaptırdı. Szymański, Fred şimdi solda. Oster'de top. Oster, Szymański'ye önü karıştırıyorum ya bazen. İsmail, Szymański. Şimdi En-Nesyri savunma arkasında bir uzun top ama Davinson Sanchez. Kafayla Muslera'ya hemen indiriyor. Muslera elle oynadı kısa. Sara.
Szymański. Topu kaptırdı Galatasaray tehlikeli bölgede ama Jakobs geri kazanıyor topu. Torreira sağa doğru oynadı ama Kaan, hocam bu oyunlarda öyle şey ki bir pozisyon anlatana kadar iki pozisyon geçiyor ya. Çok zor oluyor spikerlik yapmak.
Eline aldığını söylemeye gerek yok.
Tamam.
Hani Fenerbahçe hücumda.
Hatalı bir pas. Ne oluyor orada?
Aa, ne oluyor orada?
Ziyech.
Faul yok mu hoca?
Ama Osimhen topu alamadı. Djiku girdi araya. Szymański, İsmail. İsmail. Fred. Hatalı pas. Abdülkerim ama Abdülkerim'den de bir hata.
Niye herkes hatalı pas yapıyor? Herkeste bir hata var şu an.
Mertens. Ziyech'e doğru bir uzun pas ama Ziyech'ten önce Djiku kafayla uzaklaştırdı. Şimdi Tadic'le top. Tadic ilerliyor. Baktı. Vurur mu oradan? Ama Abdülkerim'den vücudunu koydu ortaya Abdülkerim ve blokladı topu. Mertens. Şimdi Ziyech ilerliyor ama Oosterwolde söktü, kaptı, aldı topu. Mertens çekti geri. Osimhen oynadı. Osimhen sağda Ziyech ama Oosterwolde pası şimdi Szymański. Tekrar Ooster aldı. Szymański oynadı.
Oraya atmadım ki ben.
Ama hatalı pas Sara. Gabriel Sara. Osimhen savunma arkasına doğru bir ama pas ama Çağlar girdi araya. Osayi Tadic oynadı. Ondan ortada Szymański çekti. İsmail. Tekrar Szymański. Fred. Fred mi o? Fred. Yok, sen Maximen'miş. Ziyech. Mertens. Osimhen ilerliyor. Osimhen. Osimhen de ne kadar uzunmuş. Oo. Hocam hocam hocam.
Oo, başladık başladık. Maç bitti ama başladık.
Derbide böyle pozisyon olsa kenarda kavga çıkar.
Evet.
Şimdi Ziyech ortası orta yapacak. Ortası içeri. Osimhen bomboş kalmış.
Böyle bir şey yaşanmaz bu arada normalde.
Yok hocam, böyle bir şey yaşanmaz.
Harbiden yaşanmaz.
Böyle bir şey Fener, Fener, Fenerbahçe en son böyle bir golü Vitor Pereira zamanında yiyordu.
Evet.
Öyle diyebiliriz. Fred. Oosterwolde artık maçın kaçıncı dakikası sonlarına geliyor. Son on dakika Galatasaray deplasmanda üç bir öne geçiyor. Bir savunma arkasında koşuyor. Maximin ama Muslera. Ne yap?
Vur. Yok artık, çok büyük bir hata.
Bu bak fut oynarken de hep böyle defanstan kısa pasa çıkmaya çalışırken hep gol yiyorum. Kendime sinir oluyorum ama ben de bu artık şey olmuş. Refleks olmuş.
Bu arada fark ettim.
Ne?
Deplasman tribünü orada harbi. Arkasında Galatasaray bayrakları vardı o şeyin.
Doğrudur hocam. Ayarlamışlardır. Ziyech, Mert. Ama bence Fenerbahçe deplasman tribünü çok kötü yerde ya. Diğer deplasman tribünleri hep üstte Fenerbahçe'nin, bir bakıyorsun orada deplasman tribünü var.
Evet.
Şimdi Ziyech, Mertens oynadı. Mertens ama Çağlar aldı. Oo, Maximin ilerliyor. O nasıl bir pas? Tadiç alabilecek mi?
Tadiç biraz koşalım diyecektim.
Ha, aldı. Ha, aldı. Abdülkerim.
Ama çok hızlı gittik.
Pası hatalı. Şimdi Fred.
Maximin. Kaan. Szymański ama Davinson söktü. Aldı topu. Şimdi Barış Alper. Bir pas ama Szymański araya girdi. Artık son dakika. Ve derken maç sona eriyor.
Vay be.
Galatasaray deplasmanda F C yirmi beşte üç iki kazanıyor. Bak aynen bak orası.
Aynen, çok iyi yapmış orayı.
Şu alt deplasman tribünü kapamaları lazım ama o deplasman tribünü kapamaları için engel mengel bir şeyler yapmaları lazım. Ayarlasınlar kardeşim, hani stadı kapatacaklardı. Yok hala bir şey.
Evet, maç sonu böyle şeyler görmeyiz herhalde. Bu görüntüleri görür müyüz?
Yok hocam, maç sonu böyle bir görüntüyü yok şeyde görebilirsin bu arada belki.
Çok zor.
Hani Osimhen, Osayi ama Osayi yok diye biliyorum.
Ha, aynen. Evet, o sayı yok. Evet, maç üç iki bitiyor. F C yirmi beşteki Fenerbahçe Galatasaray derbimiz bu şekildeydi. Bitmedi. Şimdi ise F C Mobile'e geçiyoruz. Evet, şimdi ise geldik F C Mobile'deyiz. İlk olarak Fenerbahçe kadrosunu gösterelim. Justin hesabında Fenerbahçe kadrosunu yaptık ve direkt hazır olarak, yükseltilmiş olarak yapabildiğimiz en iyi şeyi yapmaya çalıştık ve gördüğünüz gibi kadro bu şekilde. Ama çok büyük sıkıntılar var. Yani oyuncuların bronz kartları olsun, gümüş kartları olsun, özel kartları olmaması olsun. Bunlar bayağı problem yaratıyor ve görüyorsunuz yapabildiğimiz en iyi şey bu şekilde oldu. Yani sol bekte bile bakın Levent'in hani Kara, eski takımında Karagümrük'teki kartını oynatıyoruz. Sonrasında diğerlerini görüyorsunuz yükseltilmiş gümüşlerini oynatıyoruz. Yani elimizden gelen bu ve en iyi kadroyu aslında yapmaya çalıştık.
Evet.
Kadro gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Bu Fenerbahçe kadrosuydu. Şimdi ise aynen tam tersini yapıyoruz ve Galatasaray'da hatırlarsanız Osimhen geldiğinde özel video yapmıştık.
Bununla ben oynayacağım bu sefer. Fenerbahçe benim bu sefer.
Ama orada iki tane transfer gerçekleşmedi.
Rabiot, Kostic.
Kostic'le Rabiot gerçekleşmemişti. O yüzden şimdi hem şu an bu kadroda gördüğünüz oyunculara baktığımızda şimdi sol bekte bakıyorsunuz ne alaka diyebilirsiniz ama yok. Hani oyuncuların kartları yok.
Mu- muhtemel on bir Deniz hocam, sözünü kestim.
Evet.
Sol bekte Berkan var ama Berkan'ın kartı bronz. Bronz kartta pazarda yok.
Hiç yok.
Ve pazarda da
Jakobs yok. Kart yok. Kart pazarda yok yani.
Jelert de yok.
O kadar fazla isteniyor ki alım alınamıyor. Yok, harbiden alınamıyor.
Evet. Jelert de yok.
Biz de bu şekilde düşündük. Sallai sağda, Barış solda, Osimhen, Icardi ikilisi, Batshuayi kartını bakıyoruz. Yeni bir kart yok.
seksen üçgen.
Hep eski bir kart. Haftanın takımı kartıydı galiba hatta.
Fenerbahçe'nin haftanın takımı seksen üçgen.
Aynen. Ve buraya baktığımız şimdi Fenerbahçe formalı bir Batshuayi olmaz. Yani bu takım olmaz herhalde. O yüzden dedik ki bu şekilde Icardi'miz zaten hazır var bu hesapta ve direkt bunu kullanalım. Diğer oyuncuları da görüyorsunuz. Galatasaray kadrosu da bu şekilde ve hazırsak maçımıza geçiyoruz. Evet, maçımıza başlıyoruz. Oyuncular sahaya giriş yaptı ve dizişleri görüyorsunuz. Burada hani oyuncu ismine takılmana gerek yok. Hani atakta Galatasaray hücuma çıkıyor tarzı diyebilirsin.
Tamam hocam.
Daha mantıklı. Boşta çünkü ekran küçük ya bir de.
Tamam.
Hiç uğraşmana gerek yok. Ve hazırsak başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Ve sana da başarılar.
Başarılar dileriz hocam.
F C Mobile'de bakalım ne olacak. Sallai'nin bu arada ilk kez kartını denemiş oluyoruz. Sara şimdi.
Şimdi Szymański kaptı topu. Dzeko. Dzeko. Tadic.
Gidebilecek mi? Abdülkerim mi, Tadic mi? Ne oluyor orada hocam?
Yok öyle bir şey.
Abdülkerim söktü, aldı topu. Yine Barış Alper. Icardi, Sara, Osimhen. Levent karşısında Sallai ilerliyor. Sallai baktı içeri. Ortası arka direğe doğru ama savunma. Amrabat. Szymański. Dzeko. Tadic. Maximin. Gidiyor Maximin. Önünde boş bir alan var. Maximin vurdu ama Muslera.
Açıldık biraz.
Açılması sayesinde Muslera topu kurtu. Hocam oraya bakıyorum sağa ters, buraya bakıyorum sağa düz.
Oraya bakma, kafan yanar zaten.
<laughs> Ben oraya bakmıyorum, onun için kafamı iyi koyacağım mecburen.
Hiç gerek yok.
Çünkü hani
Osi. Osi yine yaptı. Evet. Burada da gol atıyor. <laughs> Evet, Osimhen.
hocam orada da zaten iyi. Burada da kendi kartı full.
Ama gerçekten iyi kart. Yani zaten burada konuştuk bunu zaten beş yüz kere. Yani burada olması biraz çok ilginç yani zaten bu adam.
Hocam şöyle düşün. Drogba'yı Marsilya'dan Chelsea'ye gitti ya. Chelsea'ye gidiyor, bir sene iki sene sonra Galatasaray alması gibi.
İşte hem yani müthiş bir Drogba'yı alıyoruz gibi.
Aynısı.
Yani yirmi, yirmi, yirmi altı yirmi yedi yaşında bir Drogba alıyoruz gibi.
Heh, e, öyle. Heh, aynen. Prime, Prime Drogba alıyorsun.
Nasıl imkansız o zaman?
Aynen.
Bu da imkansız gibi gerçekten.
Şimdi Dzeko ama Nelson topu aldı. Torreira. Barış Alper. Icardi. Çağlar alabilecek mi topu? Icardi Çağlar mücadelesi devam ediyor ama orada hakem avantajı oynattı. Şimdi ne, ne oluyor hocam?
Aa hocam ne oluyor orada hocam, bak yine burada da mı olaylar var?
Osayi, Fred, Dzeko, Dzeko'ya pas. Lan Dzeko, Dzeko, Dzeko. Konuşamıyorum ya. Şimdi Fred. Topu aldı Tadic, pası. Ondan Szymański. Yine Dzeko ama Sara alamadı topu. Fred Nelson'dan kayarak bir müdahale ama ve Fred'den topu aldı. Zorlanıyorum konuşurken ya. Çünkü çok aksiyon oluyor ya. Yetişemiyorum yine.
Evet.
Osayi. Levent ama kimin faul hocam?
Ama dedim ya, isim okumaya gerek yok o kadar. Senin.
Şimdi Çağlar. Pası Osayi. Ondan Fred. Tadic. Bir verkaç olabilecek mi ama yine Nelson başarılı müdahalede. Dzeko'dan topu aldı. Son markasına bir pas ama ne oluyor, Osimhen alamasın derken ilk yarı çok, bu ne biçim bir çabuk bitti ya.
Aa. Çok hızlı. Burada çok hızlı bitti. Evet.
Aa.
İlk yarı Galatasaray öne geçiyor. İkinci yarıya geçiyoruz.
İkinci yarı Fenerbahçe başladı. Amrabat. Hocam ama bak stadın falan olması var ya, ne kadar güzel fark ediyor bak.
O kadar fark ediyor ki tam atmosferi yaşattırıyor size.
Hani baksana buraya. Evet.
Ama mesela burada görüyorsunuz normal bir stat. Tam o atmosferi gerçekten vermiyor.
Bir de spikerle falan oynamak tabii daha güzel olur derken.
Oo.
Dzeko, Edin Dzeko.
bir bir.
bir bir oluyor. Skorlarda denge var. K G var. Gel
Açık, bayağı açık oldu orası. Savunma. bir bir oldu.
Hocam hayat bu sefer gol attık. İkimiz de attık ha. K G var.
Evet. Doğru.
Şimdi Sallai.
Şimdi Sallai.
Hocam sen mi spiker oluyorsun?
O, yok, kendi oyuncum ya ondan.
Levent topu aldı.
Aa.
Maximin. Dzeko. Bak Dzeko yine bağlantı oyunu yapmaya gelmiş. Fred. Tadic'e çok mükemmel bir pas.
Ama
Ama Nelson. Bugün Nelson'un müdahaleleri güzel hocam. iki üç tane kritik müdahalesi var.
yanlış yere attım.
Szymański, Amrabat, Tadic, Maximin ama gidebilecek mi? Hocam ne oluyor orada?
Tuttuk.
Abdülkerim, Dzeko, Barış Alper ilerliyor. Çağlar milli takım arkadaşından topu söküyor, alıyor. Fred, Tadic, Tadic ilerliyor. Tadic gidebilecek mi? Hocam ne oldu? Free kick.
Hocam hiçbir şey yoktu orada. Dokundu.
Hemen çakacağım. İzle, gol.
Geliyor.
Gol.
Yetişemedik.
Aa! Tadic!
Yetişemedik de bu ne? Bu ne şimdi?
Tadic! <laughs> Ne oldu hocam orada?
O nasıl gol?
Vallahi ben anlamadım nasıl gol oldu ha.
Bu arada çarpmadı. Benim o Muslera kendi <clears throat> direğe çarptı galiba.
<coughs> İzleyelim bakalım hocam. Tadic.
Yok galiba ya.
Tek, başka tekrar açısı var mı hocam? Başka tekrar var mı kamera?
Verecek miyiz hocam? Yeni bir açı yok. Vermiyor.
Fenerbahçe müthiş bir geri dönüşle iki bir öne geçiyor.
Vay be.
Icardi. Torreira. Barış Alper. Bakalım Galatasaray'a bu gole tepki, Galatasaray bu gole tepki verebilecek mi? Torreira, Sara, Osimhen ne yapıyorsun? Al.
Ne?
Amrabat uzaklaştırıyor topu.
Kaçan pozisyona bak.
Allah hocam orada bir elim ayağım <laughs> birbirine do- dolaştı, ne yapacağımı şaşırdım.
Evet.
Şimdi Davinson Sanchez, yine Osimhen. Osimhen bölüm sonu canavarı gibi ya.
Çok iyi ya.
Sallai pası Osimhen, yine Osimhen ceza sahasında.
Niye?
Çağlar, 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 Çağlar'dan Çağlar'a.
Nasıl vuramıyorum ben ona?
Dzeko pası Maximin, önünde çok boş bir alan var.
Yapma.
Nelson yetişmeye çalışıyor. Maximin, Muslera, Fred bit derken maç sona erdi.
Bir atak daha, bir atak daha, bir atak daha, bir atak daha. Evet. iki bir.
Fenerbahçe iki bir kazanmış oldu. F C yirmi beşte Galatasaray üç iki kazandı. Burada Fenerbahçe iki bir kazandı. Bakalım gerçekten olacak dediğimiz gibi, hani dediğimiz gibi skor tahminlerinizi, gol atacak oyuncuları, kırmızı kart olur mu, şöyle olur mu, hepsini ne tahmin, ne aklınızdan geçiyorsa derbiyle ilgili hepsini yorumlara yazın.
Gerçekten olacak.
Biliyorsunuz hepsini okuyoruz. Kalpte atabildiğimiz kadar çok atıyoruz. O şekilde yorumlarınızı bekliyoruz.
Evet, videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.